Terk edildiysen üzülme. Birinin sizi bırakıp gitmesinin, yarı yolda terk etmesinin, hayallerinizi, umudunuzu, anılarınızı umursamadan hayatınızdan çıkmasının ardından büyük bir hayır olabilir. Çünkü bazen ayrılık bir lütuftur. Allah bazı insanları hayatımızdan uzaklaştırır, ondan kurtulmamız gerekir ki Allah size gerçekten ihtiyacınız olan hayırlı birini göndersin. İnsanın kalbi bu ayrılığı başta kabullenemez. Ancak kalbi yaratan, yarattığı kalbin kötülüğünü istemez. Onun çizmediği yolu çizer, onun çözemediği derdi çözer. Sen kaybettim sanırsın. Aslında kazanmışsındır. Sen kalbine bıçak saplandığı için çığlık atarsın. Aslında ameliyat masasında sana vurulan bıçak hayatını kurtarmak için bir adımdır. Onun için hayatından çıkana üzülme. Kalbinin sahibine güven. Allah seni hiçbir zaman hüsrana uğratmaz.